Allah'ım bir yerden alıyorum, bir yere veriyorum vallahi ya.
Çantayı mı arıyorsunuz?
Ha?
Boşuna aramayın. Başkası aldı çantayı.
Başkası mı aldı? Kim?
Kuryeci.
Sen şunu bir iyi tarif etsene bize abla ya.
Kardeş, otogara nereden giderim?
Otogara mı gideceksin?
Evet abi.
Bak şimdi bu yolu takip ediyorsun, tamam mı?
Evet.
İleride bir tane dört yol ağzı göreceksin.
Tamam.
O dört yol ağzından sapma, dümdüz. Aa. Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Postalarım nerede? Motorum nerede?
Postaları, motoru unut. Asıl paralar nerede?
Ne parası ya?
Hiç boşuna inkar edip oyalama bizi. Avucumuzun içindesin.
Abicim ne diyorsun sen ya? Ben zavallı bir motokuryeyim yani.
Kes lan, boşuna nefesini tüketme. Karının çiçekçi tezgahını biliyoruz. Yani kısacası ya sen bize paraları verirsin ya da biz sana sevdiklerinin cesedini. Seçimini yap.
Tamam lan tamam. Tamam paralar bende, sakladım paraları. Çözün beni, gideyim getireyim.
Biz de seninle geliyoruz. Hazırlayın arabayı.
Ee, bu kadar yeter mi? Ne? Ne yapıyorsunuz be? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yarın abla! Yardım edin! Yardım edin!
Kız mı? Hangi kız ya? Kim kimmiş o kız?
Lan şerefsizler! Bırakın lan kızı! Tamam işte parayı vereceğim dedim. Daha ne istiyorsunuz ya?
Senin sözüne inanacak kadar aptal değiliz herhalde. Bir yamuk yapma diye biz kızı teminat olarak aldık. Sen bizi paşa paşa paraya götür, biz de seni kıza. Bu kadar basit.
İhbarda bulunan siz misiniz çocuklar?
Evet polis abi.
Peki plakasını aldınız mı?
Hı hı aldık. <laughs> Yazdım buraya.
Bana bak. İçeride kahramanlık falan yapmak yok. Uslu uslu arkadaşa parayı vereceksin. Ben de sana karını vereceğim.
Tamam tamam anladık tamam. Gidelim o zaman.
Yürü.
İşte, işte o araba, hızlan, hızlan, hızlan.
Ne oluyor lan? Polisler peşimizde.
Bas, daha hızlı bas, atlatalım şunları.
Lan tutsana şu kızı lan!
Oğlum gidiyoruz işte, dur.
Bu çiftliği nereden biliyorsun?
Ya sana ne, nereden biliyorsan biliyorum. Para burada işte.
Nerede? Ver çantayı.
Bir dakika. Parayı verince beni ve karımı öldürmeyeceğini nereden bileyim?
Bilemeyeceksin. Zaten öyle bir seçeneğin yok gibi görünüyor.
Buraya kadarmış yarenim.
Ne oluyor lan?
Abi polis.
Yok ya, ben anlamamıştım gerzek.
Teslim olun!
Kızı bulmuşlar abi. Bittik.
At silahını polis! At! At silahını! At! At!
Yarenim!
Osman!
Çok korktum sana bir şey olacak diye kız. İyi misin?
Ben de, ben de Osman. Allah'tan Memo görmüş de beni kaçırırlarken polise haber vermiş.
Koçum benim be.
İyisin değil mi?
İyiyim yarenim. Yani bu ne içindi diye soracağım ama yani galiba cevabını biliyorum.